Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün kendi evimize gece gizlice giriyoruz ve Çınar'ı korkutuyoruz. Ulan alkış alkış.
Ne oluyor? Ya! Ya bu ne?
Arkadaşlar bugün kendi evimize gece gizlice giriyoruz ve Çınar'ı korkutuyoruz. Az önce otistik gibi giriş yaptım, <laughs> kusura bakmayın. Biraz heyecanlıyım bu video için. Çünkü uzun zamandır çekmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi Çınar yukarıda, annemle babamı evden gönderdim. Dedim ki anne dedim siz gidin dedim, biz de video çekeceğiz. Çınar'a dediler ki halan hastalan hastaneye kaldırıldı, abinlerle dur, biz gidip geleceğiz. Bir dakika. Tamam. Dinliyorum diye baktım da. Ha, dedi ki abinle dur, biz hastaneye gidip geleceğiz. Şimdi Çınar yukarıda. Ben de Çınar'a diyeceğim ki Çınar abim diyeceğim, Mert abini eve bırakacağım. Hemen beş dakika otur, biz hemen gidip geleceğiz. Biz de o sıra ne yapacağız Mert?
Korkutacağız.
Korkutacağız arkadaşlar. Odamıza geçeceğiz. Odamızın kapısını kilitleyeceğiz. Odamıza saklanacağız. Arkadaşlar şuraya bir adet GoPro yerleştireceğiz. Gizli görmesin. Nereye koyabiliriz lan Mert? Mert.
Bence oradan anlaşılır ya.
Anlaşılır oğlum bura.
Orası çok belli ya.
Çınar genelde hep oraya yatıyor Mert. Tamam mı? O yüzden orayı çeken bir açı veya komple burayı çeken bir açı bulmamız lazım.
Şu köşe olur mu? Şu taraf.
Oğlum oraya nasıl koyacağız?
Koyulur aslında. Or- orası hiç aklına gelmez. Hem her yeri çeker.
Bak böyle olabilir Mert, böyle olabilir. Bak böyle çok iyi. Böyle gerçekten iyi.
Aynen işte ben de onu diyorum.
Bakayım her yeri çekiyor mu? Her yerde çekiyor vallahi. Ne yapacağız biliyor musun? Bir de hoparlör var benim küçük. O hoparlörü de buraya bir yere getireceğim şimdi.
Bence bu arkaya onda.
Abi yok yok.
Buraya.
Şunun altına koyacağım.
Oo, o da daha güzel.
Oradan, oradan ses açacağım.
Ama biz bunu nasıl takip edeceğiz? Çınar'ı nasıl takip?
Nasıl? Ne, açacağız oğlum, rastgele açacağız.
Kork.
Ne bileyim ses yapacağız falan filan, bir sürü böyle vuracağız böyle aşağıdan. Bu çekecek her şeyi. Bilmem nasıl tepki verir.
Tamam.
Ben ben bilmem kardeş. Ben bilmiyorum. İnşallah güzel tepki verir. Video güzel olur. Benim kendi telefonumu da şuraya bir yere koyayım çeksin. Bence de Mert öyle yapak. Benim telefonumu da çeksin değil mi?
Aynen.
Dur.
Ya onun senin telefondan mutfak tarafına mı koysak gider mi? Gitmez ama ya.
Oğlum bu güzel çekecek mi ki Mert?
Onu bir başlatıp bir daha bir baksana.
Yo yo çok güzel Mert. Ben şu an görüyorum. Çok güzel. Bunu şu an kayda başlatacağım. Tamam şu an kayıtta. Şu an burası kayıtta. Mert gel. Çınar buraya bir yere gelecek. Şimdi sen bekle tamam mı burada? Ben hoparlörü getireceğim. Koyacağız ya buraya. Bekle tamam mı?
Tamamdır.
Mert şimdi abim. Çınar seni bırakacağımı zannediyor. Az önce ne dedi biliyor musun? Abi Mert'i bırakacaksın ya dedi. Ben nerede kalacağım? Şimdi Çınar'ı çağıracağım. Sen bu, bizi şuradan şu gizlice çekmeye çalış.
Tamamdır.
Çınar diyeceğim ki abi diyeceğim biz iki dakika gideceğiz geleceğiz. Korkma hemen hızlı gidip geleceğim diyeceğim, tamam mı? Bu da şeyimiz. Mert benim telefona çekim yapacağımız için senin telefona bağlayacağız. Bunu.
Benim telefon yok.
Aa, telefonun kırılmıştı değil mi? Bence Çınar buradan çıkmaz.
Çıkmaz ya. En kötü bunu koyalım.
Yani risk alalım.
Ya bu, ben diyorum bunu koyarız. Elimdekini.
E, elindekini koyduk. E, o gene olmuyor oğlum.
Ha doğru.
Gene olmuyor.
Doğru. Doğru.
Neyse yapacak bir şey yok. Çok ses çıkarıyor lan. Lan dur lan. Mert dur.
Ben şuraya koyayım.
Ama orada da hoparlör olduğu belli olur. Belli olur ama.
Belli oluyor mu sence? Bak bakayım. Bak bakayım öyle. Hayır.
Dur bir saniye ben bir...
Belli olmuyor oğlum.
Yok ya, o kadar belli olmuyor.
Şimdi biz bir, bir şarkı açacağım.
Detay detay çok önemli. Evet.
Hani neredesin aşkım?
Çok mu anlaşılıyor acaba? Ya da balkona mı koysak?
Olabilir.
Balkon.
Ama yatağın altı bu tarafa bunu koyalım bunu.
Dur bakayım onun altı. Şey. Oğlum şu kamera inşallah güzel çeker Mert. İnşallah istediğimiz gibi çeker. Olmaz oğlum, buralar olmaz. Dur dur Mert, şuraya saklayacağım. Bekle. Heh, burada hiç anlamaz. Hiç anlamaz Mert. Bence anlar mı oğlum sen?
Aç bir ses aç, sesi aç bir. Düşüyordum orada. <laughs>
Dur bekle.
Ben, ben buradan sesin geldiğini buradan anlıyorum mesela.
Oğlum ne?
Sesin geldiğini buradan anlaşılıyor.
Oğlum makine bozuldu. Oğlum. Buradan ürkütücü ses açacağız. Açacağız, kapatacağız hemen. Anladın mı?
Hmm.
Böyle şey yapacağız. Hatta ne yapalım biz biliyor musun Mert? Biz Yasin'in odasına saklanalım. Aynen burada yakında duralım. Tepkileri öyle görürüz. Şu GoPro'yu da bence Mert, benim fikrim şuraya koyalım. Bence. Ne diyorsun?
Abi orası güzeldi ya.
Oğlum burası ama Çınar'ın yüzünü almayacak. Oraya Çınar'ın yüzünü alabilir. Öyle düşün.
Çınar oradan aykır ama buradan. Oturursa oradan GoPro'ya aykır.
Ayıkmaz. Ayıkmaz.
Bekle dur bir saniye. Or oradaki kamerayı bir çıkart. GoPro'yu bir kaldır. Oraya bir bakalım çekimi kötü mü yapmış, iyi mi yapmış. Ona bir bak.
Arkadaşlar hemen buradaki çekimlere bakalım. Durun hemen bakıyoruz.
Hemen bakayım.
Evet arkadaşlar tüm her şeyi kurduk. Az önce GoPro'yu şuraya koymayı denedik. Kötü duruyor. O yüzden gene eski yerine koyduk. Orada hoparlörümüze bakalım. Çalışıyor mu? Hoparlörümüz burada, hemen ses testi yapalım bir. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Mert sen mutfağa geç. Ben Çınar'ı aşağı çağıracağım. Gizlice çek, tam mı konuşmayı? Gel. Çınar! Gel! Odasına gel, gizlice çek, tamam mı? Çınar! Abi tabletini aldım.
Evet.
Tamam, bekle. Ben hemen iki dakika Mert abini bırakıp geleyim, tamam mı? Hemen. Hiçbir şey olmaz, korkma, tamam mı?
Ben tek başıma durmak istemiyorum.
Ya, ya hiçbir şey olmaz. Vallahi hiçbir şey. Yat şöyle, yat şöyle, şöyle ya buraya yat, al tabletini. Yat, hiçbir şey olmaz. Harbi diyorum hiçbir şey olmaz. Bana güven, bana, bana hemen bırakıp geliyorum, tamam mı? La korkma Efe. Aç televizyonu da açayım istiyorsan. Efe. Ama abim sen koca adamsın artık, kaç yaşında oldun Efe? yirmi beş yaşına gireceksin ya.
Ne yirmi beş yaşında?
Pardon pardon yirmi beş özür dilerim. Efe vallahi hiçbir şey olmaz. Hemen iki dakika gidip geleceğim. Mert abinin evi şura biliyorsun. Hemen iki dakika gideyim geleyim. Korkma sen kocaman adamsın.
Tamam.
Ama Efe yapma, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Yat böyle düzgünce şöyle yat, şöyle camış gibi yat, bir camış gibi şöyle seril yatla. Heh, seril yatla.
İstersen şu lambaları da açayım, korkma. Tamam bırakıp geliyorum. Tamam, kapıyı kapatmıyorum. Tamam. Hadi görüşürüz efendim. Arkadaşlar şu an Çınar aşağıda tek başına. Acaba gerçekten gittiğimizi zannetti mi?
Zannetmiştir. Biraz bekle, gelir kendine.
Biraz bekle, ne yapar?
Tam da bakmazsa iyi. Gittiğimize.
Baksın bakmasın bana ne oğlum?
O da doğru.
Bana ne? Ben, ben şu an evden gittim. Ben evden gittim, bana ne? Arkadaşlar bu arada kaza yapmıştım bununla da. Bakın hala duruyor.
Detay.
Yırtık pırtık. Neyse. Mert ne yapak şimdi?
Oturacağız, bekleyeceğiz biraz.
Two hours later.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan? He?
Ne oluyor? Ya! Ne oluyor?
Dur dur dur, alıyor. Şaka yapacağım şimdi.
Değil dua videosu.
Tamam. Bal değil. Nasıl bal değil oğlum? Nasıl? Dur bakayım. Uzakta diye mi öyle yapıyor?
Odaya gidelim, odada çekelim.
Gel gel. Bağlanması gerek. Bağlantı bağlantı. Bağlantı gel gel gel. Kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Yavaş yavaş yavaş. Dur bir dakika. Açayım size. Dur dur dur.
Ya nereden geldi o ses ya?
O ses bombası var ya. Sürekli sesi kesiyor. Bak şimdi bir daha açacağım.
Ya! Ya bu ne?
Acaba farkında mı değil?
Ya Batuhan abi çabuk gel. Batuhan abi!
Bismillahirrahmanirrahim.
Batuhan abi ne olur gel.
Korkuyor ben korkuyorum. Çınar özür dilerim, bu videoyu izliyorum, özür dilerim. Vallahi billahi takipçilerimiz için yapıyorum, özür dilerim abi.
Çok korkuyorum.
Ne oldu?
Ya abi çok korktum ya.
Ne oldu?
Alttımı ses ne ya?
Ne oldu? Efem. Ne oldu?
Altıma işeyecektim ya.
Ne oldu? Lan lan Efem. Efem. Gel. Bir tamam tamam tamam. Tamam gel bir aşağı inelim. Gel. Gel gel.
Bir tane bu videoyu bana bana.
Gel. Gel. Tamam bir gel. Gel.
Bana bu videoyu bana Galiba ya.
Ne oldu? Tamam gel. Gel. Gel bir aşağı inelim bir gel gel gel. Gel. Lan ne oldu?
Aşağıdan ses geldi.
Gel gel.
Ses geldi, ses geldi.
Gel abim.
Ses geldi abi, ses geldi.
Abim nereden ses geldi?
En korktuğum ses geldi.
Nereden?
Nereden bileyim ben?
Çok korkmuş lan. Çok korkmuş. Otur otur. Abim ses buradan geliyordu kurban. Sana kurban olurum, ses buradan geliyordu. Ağlama. Aa, özür dilerim. Özür özür dilerim.
Abi.
Özür özür dilerim. Özür dilerim. Bak GoPro'da orada hiç görmedin mi?
Gelmedim abi sana.
Yemin ederim GoPro'yu görmedin mi?
Gelmedim.
Özür dilerim. Özür dilerim abim. Tamam tamam. Tamam. Arkadaşlar Allah kahretsin. Çocuk korkudan derken gerçekten çok korktum. Yemin ederim sıfır kurgu. Evet çok özür dilerim. Ben GoPro'yu görürsün kurgu yaparsın zannettim.
Ya sus ya, işte ses ne sesiydi ya.
<laughs> Özür dilerim. Özür dilerim.
Ne sesiydi o ses?
Evet o bu çok farklı bir ses, özür dilerim abim. Ne olursun. Abi beni affettin mi?
Affetmedim.
Abi affetme, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dua et hırsız olarak gelmedim. Hırsız olarak gelecektim. Sen böyle buralarda duracaktın. Hırsız olarak gelip seni kaçıracaktım sonunda. Ne yapardın?
Vallahi altıma işeydim.
<laughs> Efendim ya. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam kendine gel. Kalbi nasıl atıyor Mert, dokunsan. Dokun dokun bir dokun. Allah aşkına dokun. Nasıl atıyor?
Oha.
Abi.
Abim özür dilerim. Özür dilerim.
Bir daha yapmayacağız ama ya.
Özür dilerim.
Bir daha yapmayacağız.
Vallahi vallahi bir daha. Bir daha asla.
Açtım sesi.
Bir daha. Tamam tamam bir daha asla. Bir daha asla sana böyle bir video yok, tamam mı? Arkadaşlar vallahi uzun süredir yapmak istiyorduk. Ye- çocuk gerçekten çok korktu. Hakkını helal et abim. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Lütfen.
Tamam. Bugün ben de bırakırken geleceğim.
<laughs> Hayır Mert'i bırakmıyorum ben. Sen o numarayı nasıl yedin? Özür dilerim paşam.
Kapı sesi geldi. Hiç ses yoktu.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Özür dilerim Efe. Tamam ağlama.
Ben de sana çekeceğim bunun aynısını.
Bak.
الرحيم.
Ya kapat!
ألف.
<laughs> Efendim benim özür dilerim paşam. Seni seviyorum. Of, arkadaşlar Allah'a emanet. Vallahi ben de tek başıma kalsam ben de korkarım herhalde. Ulan GoPro'yu da kapatak.